Siz bu hayatta hangi enerjinin içindeyseniz, hangi hissiyatlara sahipseniz ona benzer insanları kendinize çekiyorsunuz. Kimse bize yardım etmek zorunda değil. Çevremizdeki insanlar da dahil. Önceliğimiz kendimizde. Bununla alakalı size güzel bir hikaye anlatayım dostlar. Ben bunu çok seviyorum ve podcastlerde, YouTube videolarında hiçbir yerde anlatmadım. İlk defa anlatıyorum. Merhabalar dostlar. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün ne anlatalım, ne anlatalım diye düşünürken çok kritik bir şey aklıma geldi. Biz çevremizdeki insanları neye göre seçiyoruz? Veya çevremizdeki insanlardan memnun muyuz? O insanlarla birlikte olmak bizi ileriye taşıyor mu? Önceki videolarımızda da sık sık değindiğimiz aynı eforu sarf edip daha fazla kazanç, daha fazla verim elde edebileceğimiz, yani kaldıraç etkisini biz o dostlarımızla beraber görebiliyor muyuz? Onlar bize bu tarz imkanlar sağlıyor mu? Bunların hepsi çok kritik sorular aslında. Belki de daha önce bu soruyu hiç sormadınız. Şimdiki sormamla birlikte siz de bir düşünürseniz faydalı olacaktır. Sıklıkla neyi duyuyoruz? İşte çevrendeki 5 kişinin ortalamasısındır. Yani bunu duymuşsunuzdur muhtemelen. Bu aslında yanlış değil. Bence de çok doğru. Bu insanları şuna sürükleyebiliyor. Yani bu benim çevremde de gördüğüm şeylerden birisi. Network. İşte network'ün iyi olsun, işte iyi insanlarla tanış, bir işin olduğu zaman sana onlar yardımcı olsun vesaire. Böyle bir network furyası devam edip gidiyor. Ama beni bilenler biliyor dostlar. Yani çevremde keza bunu söyler. Ben bu klasik network olayını hiç sevmiyorum. Zaten benim şu anki yaptığım işi yapma sebebim sevdiğim insanlarla birlikte çalışmak istemem. Yani öyle her önüne gelene danışmanlık hizmeti vermiyoruz. Bizim baktığımız bir sürü kriter var. Biz iyi anlaşabiliyor muyuz o insanlarla? Vizyonlarımız tutuyor mu? İşe tutumları ne şekilde? Tutkulu insanlar mı bunlar? Yoksa işte sadece paraları var ve o paralarıyla bir şeyler yaptırmaya mı çalışıyorlar? Veya böyle tamamen çıkar amacı güden arkadaşlıklarımız mı oluyor bizim? Böyle şeyler olmuyor. Niye? Çünkü biz o enerjileri itiyoruz. Çünkü biz o enerjide değiliz. Şunu unutmayın dostlar. Siz bu hayatta hangi enerjinin içindeyseniz, hangi hissiyatlara sahipseniz ona benzer insanları kendinize çekiyorsunuz. Mesela Funnel Kafası ekibi. Aleykümselam Emre abi. Aleykümselam Umut abi. Aleykümselam Aykut. Gördüğünüz gibi bakın. Ekibin hepsi böyle işte funnel kafası iyi, ben buradan güzel para kazanırım, oo ne network bu, bana ne kapılar açar falan gibi düşüncelerden değil. Funnel kafasının felsefesinden ötürü burada bu insanların hepsi. Ben de bu yüzden buradayım. Biz ne diyoruz? Düştüğümüz zaman yeniden kalkmayı öğrenmek istiyoruz. Biz ne diyoruz? Sürdürülebilir ve karlı bir ekonomi bizim olmalı diyoruz. Biz ne diyoruz? Hayır abi, olay sadece para değil. Mutlu bir hayat yaşamak. Böyle tutkulu olduğum bir işi gerçekten severek yapmak. Birbirimizi üzmek gibi bir derdimiz yok. Hepimiz belli bir vizyonda buluşmuş, herkesin ne yaptığını bildiği bir topluluğuz biz. Funnel Kafası böyle bir şey ki podcastlerimizi dinlediyseniz onlara da buradan ulaşabilirsiniz. Funnel Kuruyoruz canlı yayınlarını izlediyseniz onlara da buradan ulaşabilirsiniz. Veya Funnel Anlama serisi. 3 kart ekleyebiliyor muyduk YouTube'a ama eğer varsa ona da buradan erişebilirsiniz. Yoksa bu video bittikten sonra Funnel Anlama serisinde izlemenizi öneriyorum.
Velhasıl yani şimdi burada demek istediğim şey, boş networkler içerisine girmeyin. Lan bu adam yarın bir gün bana faydası olur ya. Ben bu adama şöyle bir şey yapayım, ondan da şöyle bir şey isterim. Veya hiçbir şey yapmadan adamdan bir şeyler istiyoruz. O da cevap vermeyince ulan ne oldu sana, sen şöyle mi oldun böyle mi oldun? Bu tarz modlara girebiliyoruz. Kimse bize yardım etmek zorunda değil. Çevremizdeki insanlar da dahil. Önceliğimiz kendimizde. Peki Hasan, sen şimdi bize o öyle olmaz, bu böyle olmaz, onu network'üne dahil etme, network dediğim böyle olmaz falan filan diyorsun. Peki ne yapacağız biz sorusunu sorabilirsiniz. Bunun cevabını da şimdi veriyorum. Yapmamız gereken şey öncelikle kendimizin ne istediğini ve ne doğrultuda ilerlememiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor dostlar. Bunu bir kesinlikle netleştirmemiz lazım. Ve bu doğrultuda artık biliyorsunuz sosyal mecralar var, işte formlar var, Twitter var, Instagram var, YouTube var, her neyse. O öğrenmek istediğiniz, yardıma ihtiyaç duyduğunuz konular neyse bunlarla ilgili ilk yapacağınız şey sizin de insanlara değer katmanız. Mesela birinden yardım isteyeceksiniz. Doğrudan ya işte Hasan Bey, ben funnel'la alakalı şunu öğrenmek istiyorum. Funnel nedir ya, bana bir söyler misin? Şimdi güzel kardeşim, ben funnel'la alakalı YouTube'da şu an belki 50'nin üzerinde içerik çekmişim değil mi? Şimdi aynı şey sende olsa sen de muhtemelen cevap vermeyeceksin. Çünkü şunu diyeceksin ya, bu insan gerçekten bu işe meraklı olsa, gerçekten öğrenmek istese önce o videoları izler. Doğrusu ne olması gerekiyor? Ve bizim de sevdiğimiz insan tipi Hasan hocam, Hasan Bey, Hasan kardeşim merhabalar. Ben YouTube'da şu içeriklerini izledim. İşte falanca yerlerden de funnel'la alakalı şunlara baktım ama kafama şu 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 sorular takıldı. Bunları şu şekilde düşündüm ama bir türlü bu doğru mudur yanlış mıdır çözümleyemedim. Sizin bu düşünceler hakkındaki fikriniz nedir merak ediyorum diye sorduğunu varsayalım. Emin olun, bakın sadece ben değil, Funnel Kafası'nın bütün ekibi böyle bir soruyla karşılaştığı zaman doğrudan ne biliyorsa, bakın altını çiziyorum, ne biliyorsa tak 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 ona söyleyecektir. Niye biliyor musunuz? Bir, bu insan tutkulu. Yani ilk aşamada bunu gözlemleyebiliriz. Niye? Araştırıyor, bir şeyleri öğrenmek istiyor. İki, kendi fikirlerini de söylüyor. Yani biz aslında o fikirlerden yeni varsayımlar da çıkarabiliriz. Atıyorum Funnel Kafası'nın eğitimleri oluyor. Bu eğitimlerde o insanın kafasına takıldığı bir soruyu bize sorması ve bizim ona eğitimi eklememiz bizim çok daha fazla insana ulaşmamız anlamına da gelebilir. Veya mevcuttaki insanlara o soruya paralel bir şeyler öğrettiğimiz zaman karşıdaki eğitim alan insanların daha verimli o eğitimden çıkmalarına da vesile olabilir. Bakın ne kadar aslında birbirini bağlayan şeyler öğrenebiliyoruz bir doğru şekilde soru sormaktan. Bu şekilde soru soran bir insan öğrendiği zaman bunları bir şekilde insanlara aktaracak. Yani o da aslında bizden öğrendiği şeylerle biz nasıl sizlere şu an çektiğim gibi videolar çekiyoruz, tweetler atıyoruz, Instagram postları yayınlıyoruz vesaire. O da böyle bir yola girecek. Yani değer üretmeye devam edecek. İnsanlara değer katacak ve gördüğünüz gibi bu aslında bizim arzuladığımız bir şey. İnsanların bu yolda olması bizi inanılmaz derecede mutlu ediyor. Çünkü bir şeyler paylaştıkça güzelleşiyor. Biten hiçbir şey yok. Biz o konuda mutlu oluyoruz. Ve o insanı artık diyoruz ki bak, kodluyoruz zihnimize yani bak bu gerçekten faydalı bir insan. Sonraki diyaloglarımızda belki onunla işbirliği yapacağız. Belki ona iş paslayacağız. Belki o bize iş paslayacak. Yani her şey olabilir. Ama kritik nokta şu. Onun bu işi gerçekten neden istediğini bilmemiz. Hangi yolla istediğini bilmemiz. Bununla alakalı size güzel bir hikaye anlatayım dostlar. Ben bunu çok seviyorum ve podcastlerde, YouTube videolarında hiçbir yerde anlatmadım. İlk defa anlatıyorum. Ya bir kitapta okudum ya bir videoda izledim. Nerede olduğunu tam hatırlayamıyorum ama benim için çok önemli bir şey. Yardım istemekle alakalı, network oluşturmakla alakalı. Amerika'da bir test yapıyorlar dostlar. Böyle adam birisi aracını park ediyor kenara, kapotunu açıyor ve hemen yana geçip işte insanlardan yardım istemeye başlıyor. Benim arabam bozuldu, yardım edin gibi bir şey yani. 10 araba geçiyor ve bu 10 arabadan 1-2 tanesi anca duruyor o insana yardım etmek için. Sonra aynı testi yine aynı yerde arabayı park ediyor adam, kapotu açıyor, kimseden yardım istemeden uğraşıyor da uğraşıyor arabayı yapmaya. Ve bu geçen arabalardan her 10 arabadan 7 tanesi durup ya hani bir şeyim var yardımcı olalım mı diye soruyor. Yani bu ne demek dostlar biliyor musunuz? Önce siz kendinize yardım edeceksiniz. İnsanlar sizin yardımlarınıza gelmezler. Sizin bir şeylerle uğraştığınızı görüp size saygı duyup onlar kendi gönüllü size yardım etmek isterler. Biz ne yapıyoruz? Size değerler üretiyoruz. Sonra bu yoldaki çabalarımızı, neler yaptıklarımızı, hangi engellerle karşılaştığımızı, ne gibi mutluluklar yaşadığımızı her şeyi sizle paylaşıyoruz ve ne oluyor biliyor musunuz? Bize bir sürü mesaj geliyor. Ya işte şöyle de bir şey var, şunu da deneseniz aslında çok iyi olur. Ondan sonra ya şöyle bir partnerlik yapabilir miyiz? Ya şöyle bir firma var, gerçekten size ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz o firmanın. Onlarla işte sizi temas kurdursak bir bakar mısınız? Veya şöyle bir eğitim çıkarır mısınız? Sizlerin şu bilgilerinden faydalanmak istiyoruz gibi gibi gibi. Biz ne yapıyoruz? Hiç kimseden yardım istemiyoruz veya sırf birileriyle network yapalım. Ha bak bu insan işime yarar, gideyim şununla bir tanışmaya çalışayım vesaire. Bu yani kaba tabirle diyeyim de bu triplerin hiçbirine girmiyoruz ve o insanları da gerçekten sevmiyorum bu arada. Böyle gözünden anlaşılıyor. Anlatabiliyor muyum? Sizle böyle network için tanışmak isteyen insanlar, hiç sevmiyorum o tarz tipleri ve biz de o tarz insanlar olmak istemiyoruz. Çevremizde, network'ümüzde hep o tutkuya sahip, böyle yardım isteyen değil de aracını kendi yapmak için uğraşan ve böyle başkalarının ya bu insan bu kadar çabalıyor ve bu konuda benim bir bilgim var, ona fayda üretmem lazım, ona gerçekten bir değer sunmam lazım diyen insanlar çıkıyor karşımıza. Düşünsenize çevrenizde böyle insanlar olduğunu. İşte o zaman asıl çevrenizdeki 5 kişinin ortalaması durumuna düşüyorsunuz ve çok da güzel bir çevreniz oluşmaya başlıyor. O yüzden burada şunu diyorum. Ben nasıl bir çevre edinebilirim?
Nasıl network'ümü geliştirebilirim? Nasıl doğru arkadaşlıklar kurabilirim? Bu ilişki için bile geçerli. Nasıl doğru bir eş, doğru bir sevgili, doğru bir flört bulabilirim? Bunun için aynı şey geçerli dostlar. Siz tutkunuzu belirleyin, yaptığınız işi belirleyin, arzu ettiğiniz, gitmek istediğiniz yolu belirleyin ve o yolda üretmeye başlayın. Birilerinden bir şey istemeden önce siz birilerine bir şeyler verin, bir değerler sunun. Siz o değerleri sunun. Başta söylediğim o enerjinin içine girin. Emin olun o enerjideki insanlar böyle yavaş yavaş size doğru gelmeye başlayacaktır dostlar. Evet, bence gayet verimli bir bölüm oldu. <laughs> Yani ben çok eğlendim. Size de umarım değer katmıştır. Eğer girişimciysen, bu yolda ilerlemek istiyorsan, sürdürülebilir ve karlı bir ekonomi benim için önemli. Benim için özgürlüğün tanımı düştüğüm zaman yeniden kalkabilmek diyorsan bu kanalı takip et. Bu kanalda bu söylediğim şeyler var. Videoya like atmayı unutma. Eğer faydalı olabileceğini düşündüğün arkadaşların varsa bu videoyu izledikten sonra onlara da bu videoyu göndermeyi ihmal etme. Unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.